Alanyadan Tahir Bey'in Xmax dört yüz motoruna ayarlı Amerikan park, beyaz L E D elcik, wireless şarjlı telefon tutucu, yan bacak koruma, kaz ayağı ve arka stop çakar uygulaması yapıldı. Ayrıca ikili yedi modlu çakar sistemimiz mevcut. Selektör yapalım. Kontağı açın bir kademe daha. Selektör yapalım. Evet. Uzunlara destek sekizli power ledimiz var. Çakarları açın. Mod değiştirelim. Evet. Dörtlümüzü yakalım. Dörtlü. Evet. Kapatalım dörtlüyü. Wireless'lı şarjlı telefon tutucumuzla beraber aynı zamanda tuş takımımız. Çakarlarımızın hangi modda olduğunu görmemiz açısından. Frene basalım. Uçak kanadı F bir stop çakarımız. Bırakın. Evet. Tahir Bey hayırlı olsun. Kazası belasız iyi günlerde kullanmak dileğiyle.